Haydi bakalım. Arkadaşlar demiş ki yarısı ile çeyreğinin toplamı otuz altı olan sayı kaçtır? Görüntü net olsun. Oldu. Arkadaşlar sayımıza x verelim mi? Verdim. X'in yarısı nedir? X bölü iki artı çeyreğinin yine aynı sayının yani x'in çeyreği kaçtır? X bölü dört. Sayıyı dörde böl demektir. Toplamı kaçmış? otuz altı. Kesirlerde veya rasyonel sayılarda toplama işlemi yapmak için paydaların eşit olması gerek. Ben her iki tarafın paydasını eşitlemek için burayı iki ile çarptım ya. Tabii ki burada iki ile çarpacağım. Şimdi bu iki x bölü dört oldu ya arkadaşlar. Ondan sonra burada ne var? Artı x bölü dört. Paydalar eşit. Üstlerine toplanır. üç x bölü dört eşittir kaç? otuz altı. E bunu at karşıya çarpı diye. Ha, üç x eşittir otuz altı çarpı dört geldi. Ondan sonra sadeleştirme işlemi yaparken üçe böl bir, üçe böl on iki. X kaçmış? on iki çarpı dörtten kırk sekiz.